Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün laptop veya bilgisayarınıza harici ekran, projeksiyon taktığınız zaman görüntüyü yansıtmak isteyeceksiniz. Herhangi bir cihaza, ikinci bir cihaza. Yani bilgisayarınıza H D M I kablosuyla takmış olduğunuz ekstra bir monitör olur veya projeksiyon olur, hiç fark etmez. Şöyle bir hata aldıysanız bu hatayı nasıl çözeceksiniz ondan bahsedeceğim. Hatamız öncelikle şu: kişisel bilgisayarınız görüntüyü başka bir ekrana yansıtamıyor. Sürücüyü yeniden yüklemeyi veya farklı bir video kartı kullanmayı deneyin diyor. Bu problem eksik driverlardan kaynaklanıyor. Eğer Windows'unuzun güncelleştirmeleri tam değilse bu hatayı almanız muhtemeldir. Ki en çok ben bu hatayı format işlemlerinden ve sonra format atıldıktan sonra alındığını görüyorum. Bunun için öncelikle şunu deneyin. Hiçbir program yüklemeden birinci yöntemimiz şu olsun. Güncelleştirmeleri denetle diye bir seçenek var. Bakın Windows arama çubuğuna yazın. Başlatma menüsüne tıklayın veya araya tıklayın. Güncelleştirmeleri denetleyin. Eksik olan güncelleştirme varsa burada eksik olan güncelleştirmelerinizi indirin. Windows'unuz güncelleştirilene kadar bekleyin. Daha sonra cihazınızı yeniden başlatın. Tekrar güncelleştirmeleri denetleyin. Güncelleştirmeler eksiksiz olarak kurulduğuna emin olun. Yani hiçbir güncelleştirme kalmasın. İndir ve yükle diyorum burada. Yani güncelleştirmeleri yaptıktan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Uzun sürebilir. İnternet hızınıza bağlı olarak üç dört saat bile sürebilir bu indirme. Belki yarım gün sürer. Hiç belli olmaz. Bittikten sonra yeniden başlayın. Tekrardan denetleyin. Tamamen güncel denilene kadar denetleyin. Ondan sonra tekrardan Windows P tuşuna basabilirsiniz. Pardon, Windows P. Kontrol Windows tuşuyla beraber P tuşuna basın. Bu çıkacaktır. Daha sonra şu ekranı alırsanız problem yok. Ha, alamadınız. Yine mi aynı hatayı aldınız? O zaman şunu deneyin. Aygıt yöneticisine girin. Aygıt yöneticisi altında, bunu da program yüklemeden yapıyorsunuz. Görüntü bağdaştırıcıları var. Bunları güncelleştirin. Sürücüyü güncelleştir deyip bunu güncelleştirin ve bunu da güncelleştirin. Burada hem e, dahili ekran kartı var hem de harici ekran kartı var. Gördüğünüz gibi A M D Radeon R yedi var ve dahili işlemcinin e, ekran kartı var. Evet, bunu güncelleştirdiniz, yine olmadı. E, Program ekle kaldırdan ekran kartının driver'ını kaldırıp yine güncelleyebilirsiniz. Ama en kolay yöntemi söyleyeceğim. Ben bunu yapıyorum. Driver Booster diye bir program var. Bunu şöyle göstereyim. Yeni sekme açayım şuradan. Driver Booster. Bu programı indiriyorsunuz. Driver Booster programını. Next next diyerek kuruyorsunuz. Gezginler veya bu siteden.
Program inecektir. Next next diyerek kurun. Ben bu kurmayacağım şimdi zaman kaybetmemek için. Hatamız bu. Driver Booster yüzde yüz çözüyor. İlk iki yöntem çözmezse Windows'un kendi güncelleştirmeleri çözmedi. Aygıt yöneticisi altından yaptığınız çözmedi. Denetim masası altından ekran kartı driverları kaldırıp yeniden yüklediniz. Ekran kartınızın sitesinden olmadı. Bunu deneyin. Bu en kolay yöntemdir. Bu driverları sizin için otomatik tarar. Öyle bir yazılım. Ee, bu hatanın çözümü için. Öncelikle şöyle başa sarayım ben. Programı kurduktan sonra bakın şöyle bir tara seçeneği çıkıyor. Tara butonuna basıyorsunuz. Taramaya başlıyor. Bunun bitmesini bekleyin. Daha sonra bakın buluyor güncelleştirecek programları. Burada bakın şu an hepsi güncel, ben de güncellediğim için. Güncelleme butonuna basmanız yeterli. Şimdi programın kurulumunu sıfırdan anlatayım. Hatamız buydu. Bu hatayı aldıktan sonra bakın normalde şuraya tıklayıp buradan yansıtıyorduk değil mi? Yani şuraya tıklayıp yansıt seçeneği, yani şu tıklandıktan sonra şuradaki yansıt seçeneği seçilir ve buraya ulaşılır. Bu hatayı aldınız yine. Driver Booster'a giriyorsunuz. Bu siteden indiriyorsunuz. Free download diyorsunuz. Buradan setup ileri. Şurada şey var. Ee, kurulum dosyası. Bunun üstüne çift tıklayın. Bunun üstüne çift tıklayın. İleri deyin. Kur ekrana geliyor. Driver Booster kur, kur diyorsunuz. İleri diyorsunuz. Bunların hepsine burada hayır teşekkürler diyebilirsiniz. Kurulum tamamlandı. Şimdi tara butonuna basıyorsunuz. Ve taramaya başlıyor. Durdur butonuna basıp durdurabilirsiniz. Bakın şurada benim eksik driverlarım hemen geldi. Görüyor musunuz? Yani şunu göstereyim size yakından. Ben de bu hatayı alıyordum zaten. Farklı bir bilgisayarda alıyordum bunu. Görüntü bağdaştırıcısı eksikmiş. Ağ bağdaştırıcısı eksikmiş. Bir de bu eksikmiş. üç tane driver eksikmiş. Bunların tamamını şuradan güncelle diyorum. Ya da hepsini şuradan güncelle diyebilirsiniz. Şu butona tıklayabilirsiniz. Ya da tek tek güncelleyerek deneyleyebilirsiniz. Yani önce şunu güncelleştirin. Bakın sorunun çözülüp çözülmediğine bakın. Ama hiç güncel olmayan driver'ınız kalmasın. Güvenlik açığıdır. Bakın güncelle diyorum buradan. Ayrıntılarını görebiliyorum. Bu reklam. Bunlar da şey, Driver Booster'ın diğer ayarları. Göstermek amaçlı yaptım. Bakın şurada hız var. Bu Driver Booster'ı sadece driverlarınızı güncel tutmak için değil, farklı amaçlarla da kullanabiliyorsunuz. Bakın burada aletler var. Mesela aletler altında sistem bilgisine tıkladığınız zaman sistemle ilgili tüm bilgilerinize ulaşabiliyorsunuz. Benim bu drive hatayı aldığım bilgisayarın bilgileri. Bu şeyde bir bilgisayarda. Ee, çizim yapan bir arkadaşım bilgisayarıydı. Bakın şunlar da güncel. Kenardan şu yuvarlak işarete tıklayarak Güncel olan olmayan yazılımlarınıza erişebilirsiniz. Yani bunun en kolay çözümü Driver Booster'ı yüklemektir arkadaşlar. Driver Booster'ı yükleyerek bu hatayı rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Ve en son bu şekilde olacaktır. Driver Booster'la işiniz bittikten sonra çıkış deyip denetim masasından kaldırabilirsiniz. Ki ben kaldırdım. En son bu hatayı bu şekilde çözdüm. Hata çözülmezse yorum kısmına yazın. Hatanın farklı çözüm yolları varsa onları eklerim ben. Hatanız çözüldüyse hangi yöntemle çözdüğünüzü yazarsanız sevinirim. Kim arkadaş Windows güncelleştirmesiyle çözüyor. Benim fazla zamanım olmadığı için Driver Booster'ı yüklüyorum. Otomatik tüm driverları tarayıp e, güncelliyor. Hızlı bir şekilde çözmüş oluyorum. Dediğim gibi çözen arkadaşlar hangi yöntemle çözdüğünü yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ne kadar kişinin çözdüğünü de yorum kısmında görmüş olurum. Ee, bu arada problem formattan mı sorun oldu onu da belirtirseniz sevinirim.